Kıymetli Bilinmeyenler Burada takipçileri. Bugün sadece bir güncel tartışmayı değil, bin yıllık bir geleneğin üzerine çökmeye çalışan kara bir bulutu dağıtmak için buradayız. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz hayati bir önem taşıyor. Çünkü birazdan anlatacaklarımız sadece bir cemaat meselesi değil, doğrudan doğruya Türkiye'nin iç cephesini sarsmaya yönelik laboratuvarlarda hazırlanmış bir algı mühendisliği projesidir. Şunu iyi bilmelisiniz, tasavvuf düşmanları, Ehli sünnet karşıtları ve bu milletin birliğinden rahatsız olan küresel merkezler bugün her zamankinden daha koordine durumdalar. Binlerce sahte hesapla, bot ordularıyla ve içimize sızmış kripto kalemlerle tek bir merkezden düğmeye basılmış gibi saldırıyorlar. Onlar yalanı yaymakta bu kadar mahirken biz doğruyu savunmakta sessiz kalamayız. Bu videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve paylaşarak daha çok insana ulaştırmanız bu kara propagandaya karşı sıkılmış bir yumruk hükmündedir. Hazırsanız kimsenin cesaret edemediği o arka plan gerçeklerini konuşmaya başlayalım. Sosyal medyada günlerdir köpürtülen miras kavgası manşetlerinin perde arkasına en somut kanıtlarla bakalım. Ortada bir kavga olsaydı Seyyid Muhammed Sâkî Hazretleri şahitlerin ve vekillerin huzurunda açıkça şu tarihi cümleyi kurar mıydı?
Şimdi hocam size şunu söyleyeyim. Bak samimi söylüyorum sizde. Mirasta şeriate göre sen vekilimsin. Siz de şahit olun. İsterse hiçbir şey verme bana. Eğer ben ihtiraz edersem siz hepiniz görün.
Bu sıradan bir feragat değil, dünya malına tamah edenlere karşı verilmiş manevi bir manifesto mahiyetindedir. Bir insan dünya malı için kavga etse, her tarafın onlara baktığı bir dönemde hiçbir şey istemiyorum diyerek elinin tersiyle mülkü iter mi? Peki o zaman sorun ne? Sorun Seyyid Muhammed Sâkî Hazretleri'nin şu asil ve sarsılmaz duruşunda gizli.
Külliye yapıyorlar diyorlar benimdir. Değil. Ha şeriate gidin bakalım. Evet mi hayır mı? Yurt yapıyorlar, talebeler adına para topluyorlar. Ümmeti Muhammed herkes veriyor. Tapusu onda olduğu için diyor benimdir. Değil.
İşte bütün mesele budur. Tasavvuf geleneğinde dergahlar, medreseler ve külliyeler şahsi mal değil, vakıf malıdır, ümmetin emanetidir. Seyyid Sâkî Hazretleri bu duruşuyla aslında Osmanlı'yı altı asır ayakta tutan o muazzam vakıf medeniyeti hukukunu savunmaktadır.
Her taraf bize bakıyor. Menzil ne yapacak? Ama öyle bir hareket yapalım ki, babamın arkasında öyle bir eser bırakalım ki, gelecek cemaatlere, öbür cemaatlere de örnek olsun. Ben bunu istiyorum.
Babamın arkasında öyle bir eser bırakalım ki gelecek cemaatlere örnek olsun diyerek aslında bu miras fitnesinin önüne aşılmaz bir set çekmiştir.
Tasavvufu hedef alanlar aslında Osmanlı'nın ruhunu hedef alıyorlar. Osmanlı İmparatorluğu'nu Söğüt'ten çıkıp üç kıtaya hükmeden bir cihan devleti haline getiren güç sadece askeri deha mıydı? Hayır. Osmanlı'yı ayakta tutan ruh, Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye verdiği o meşhur nasihattır. İstanbul'un fethini hazırlayan Fatih'in dizinin dibinde oturduğu Akşemseddin'dir. Balkanları kılıçtan önce gönülleriyle fethedenler, Sarı Saltuklar gibi derviş gazilerdi. Tasavvuf bu milletin manevi sigortasıdır. Bir Müslümanı radikal bir militan olmaktan kurtarıp arif yapan, vatan sevgisini imandan sayan bu yapılar, Batı'nın kurguladığı proje İslam anlayışlarına uymadığı için tasfiye edilmek isteniyor. Küresel güçler biliyor ki tasavvuf ehli bir Müslümanı ne parayla satın alabilirler ne de terör örgütlerine maşa yapabilirler. Bu yüzden bu manevi ocakları mal mülk kavgası üzerinden itibarsızlaştırmak, Osmanlı'nın bu topraklara vurduğu mührü sökmeye çalışmaktır. Tasavvufu kötü göstermek, Anadolu'nun ruhunu savunmasız bırakmaktır. Burada sadece tahminlerle değil, stratejik verilerle konuşuyoruz. Batılı düşünce kuruluşların, örneğin meşhur Rand Corporation'ın İslam dünyası üzerine hazırladığı raporlara bakın. Ne diyorlar? Müslümanları kontrol etmek ve bölmek istiyorsanız geleneksel yapıları, yani tarikatları ve cemaatleri birbirine düşürün. Hiyerarşiyi bozun ve liderleri itibarsızlaştırın. Bugün Menzil üzerinden yapılan tam olarak budur. C I A, Mossad ve benzeri servislerin psikolojik harp daireleri Müslüman toplumlarda birliği bozmak için devasa sosyal medya operasyon grupları kurmuştur. Amaçları başında bir rehberi olmayan, dağınık, savunmasız ve her türlü manipülasyona açık bir kitle oluşturmaktır. Ehli sünnet cemaatlerini itibarsızlaştırdığınızda geriye sadece sosyal medyadan din öğrenen, köksüz ve her rüzgarla savrulan bir gençlik kalır. Küresel üst aklın en büyük korkusu köklü ve sarsılmaz bir ehli sünnet kalesidir. Peki bu fitneyi içeride kimler yayıyor? İşte burada kripto ajanlar devreye giriyor. Bu kişiler bazen en dindar görünen, en radikal ifadeleri kullanan profillerdir. Cemaatin içine sızmış veya mürit maskesi takarak sosyal medyada fitne ateşi yakan bu tiplerin tek bir görevi var. Tartışmayı derinleştirmek, saygıyı yok etmek ve halkın gözünde bakın bunlar da dünya malı peşinde algısını oluşturmak. Seyyid Muhammed Saki Hazretleri'nin uyarısı burada hayati önem kazanıyor. Tapusu onda olduğu için benimdir diyor. Değil, orası o amaçla kullanılır. Kripto ajanlar ise tam tersini söyleyerek tapu ve miras üzerinden bir kaos senaryosu yazıyorlar. Sosyal medyada gördüğünüz menzil bölündü, miras paylaşılamıyor haberlerinin yüzde doksanı bu ajanlar eliyle servis edilen psikolojik harp mermileridir. Onlar kardeşi kardeşe kırdırmak için her türlü yalanı doğruymuş gibi servis etme konusunda uzmanlaşmışlardır.
Menzilin konumlandığı coğrafya ve Doğu Güneydoğu Anadolu'daki etkisi asla tesadüf değildir. Bu yapılar bölgedeki terör örgütlerine ve dış destekli ayrılıkçı hareketlere karşı en büyük manevi barajdır. Bir genç dergaha gittiğinde eline silah alıp dağa çıkmaz. Aksine ilimle, edeple tanışır. Bir genç İslam'ın o duru ahlakıyla tanıştığında vatanına ve milletine düşman edilemez. Küresel güçler bölgedeki bu manevi sınır muhafızlarını etkisiz hale getirerek bölgeyi kaosa açık hale getirmek istiyorlar. Cemaatleri yıpratmak aslında Türkiye'nin toplumsal direncini kırmaktır. Bugün menzili vuranların yarın bölgedeki diğer tüm milli ve manevi yapıları hedef alacağından şüpheniz olmasın. Ehli sünnet yolunu savunmak bu yüzden sadece dini değil, aynı zamanda milli bir beka davasıdır. Gördüğümüz her haber, önümüze düşen her video birer silah olarak kullanılıyor. Modern savaş artık cephede değil, cep telefonlarının ekranlarında veriliyor. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Bu ayet-i kerime bugünün sosyal medya kullanıcıları için en büyük rehberdir. Bir cemaat lideri hakkında, bir İslam büyüğü hakkında atılan iftiralara hemen inanmak, o fitne değirmenine su taşımaktır. Tasavvuf düşmanlarının ne kadar koordine olduğunu görün. Bir yalanı binlerce hesap üzerinden aynı anda yayarak toplumsal bir gerçeklik oluşturuyorlar. Karşı tarafın iftira ve yalanı yaymadaki profesyonelliğine karşı bizler hakikati savunurken çok daha uyanık ve ferasetli olmak zorundayız. Sonuç, emanete ve birliğe sahip çıkma vakti. Menzil'deki durum bir miras kavgası değil, Seyyid Muhammed Sâkî Hazretleri önderliğinde bir emaneti koruma mücadelesidir. Medreselerin, külliyelerin ve irşat faaliyetlerinin tapu kurnazlığına kurban edilmemesi davasıdır. Hazretin de dediği gibi mesele şeriatın, hukukun ve ümmetin hakkını korumaktır. Biz ne yapmalıyız? Gıybet ve fitneden uzak durun. Bilmediğimiz konularda taraf olup Müslüman kardeşimize dil uzatmamalıyız. Kaynağı sorgulayın. Haberi kim yapıyor? Amacı ne? Bu haber İslam'a mı hizmet ediyor yoksa İslam düşmanlarına mı? Birliği savunun. Bugün menzili vuranlar yarın diğer tüm İslami yapıları hedef alacaktır. Unutmayın, birlikten kuvvet doğar. Kıymetli dostlar, analizimizin sonuna gelirken tekrar hatırlatalım. Mesele ne sadece bir aile ne de sadece fiziki binalardır. Mesele Anadolu'nun bin yıllık İslam geleneğini ve ehli sünnetin sarsılmaz iradesini kırmaktır. Bu videoyu paylaşarak bu hakikatlerin daha fazla insana ulaşmasına vesile olun. Bilinmeyenler Burada ekibi olarak biz hakikati söylemeye, küresel oyunları deşifre etmeye devam edeceğiz. Sizler de bu manevi savunmanın bir parçası olun. Vatanımıza, bayrağımıza, inancımıza ve manevi ocaklarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Uyanık kalın, birlikte kalın.